Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Yine bugün karşınızdayım. Ee, bugün yani geçenki videomda e, ligorinlerin yumurtlamadığını, yumurta yapmadıklarından bahsettim. Şimdi yine aynı tavuklarımın içerisindeyim. Yalnız inşallah bugün bir şey dikkatimi çekti. Size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Maşallah bakın. Yumurta verimimiz hayvanlarımızın gayet iyi. Çok güzel. Ee, içlerinde bir tane beyaz yumurta gördüm arkadaşlar. Şu. Yani şimdiye kadar hiç böyle beyaz yumurta almıyordum. Çünkü benim hayvanlar ya mavici ya da koyu yumurtluyorlardı. İnşallah <laughs> ligorinlerden biri yumurtladı. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ya abi işte e, yumurta yaptığını anlayabilirsin. İşte tavuğun çatını kontrol et. İşte çatının oraya iki parmağını tutarsan e, eğer kemik iki parmağa geliyorsa e, yumurtlamamıştır. Üç parmağın kadar geliyorsa çatının orada yumurtlamıştır falan diyecek diyenler olacaktır. Ya işte ben onu yapmıyorum ya, ben ben şöyle forlukta görmek istiyorum. Çatını kontrol etmeyle e, şey yapmak istemiyorum. Tamam arkadaşlar, biliyoruz yani. E, ama bu şekilde beyaz bir yumurta aldım. Büyük ihtimal ligorinlerimiz herhalde yumurtladılar. İnşallah öyledir. Ee, Serhat inşallah yumurtayı aldık kardeşim. Serhat Kızıldağ. O çok merak ediyordu. Ee, evet. Burada da maşallah bayağı yumurta var. Diğer yumurtalarımızın rengi bakın. Böyle şey e, krem renginde. Ama o yumurta bariz belli. Bakın elimde beyaz. Görüyor musunuz? Bembeyaz arkadaşlar. Hatta şöyle biraz daha ışığı önüme alırsam bu şekilde bakın sol elimdeki beyaz. İnşallah e, ligorinler azim ettik. E, bir sene sonra bir sene oldular. Yumurtaya geldiler. Şunlar da yeşil yumurtacılarımız. Bu da krem rengi bir yumurta. Yine aynı standart. E, ligorinlerden de inşallah bu şekilde yumurta e, herhalde aldık. Artık biraz takip ederim. Forlukta giriyorlar mı falan. E, horozların eşlediğine şahit oldum, ligorinleri gördüm. Kısmet bakalım. E, ligorin horozunu zaten ben pek sevmiyorum. Yani eğer Serhat kardeşimizde güzel bir horoz varsa onu herhalde artık Serhat'tan isteyeceğim. Serhat yalnız abi bir tane tavuk gönder, tavukla takas edek dersen <laughs> elimde zaten tavuk da az. E, vallahi kardeşim dört tavuğum var yani Serhat'ım. Bir sene parasıyla isteyecek. Evet arkadaşlar, burada bu ara diz boyu kar var. Maşallah bir kar yağdı, bir kar yağdı. Diz boyu.
Şimdi buradan çıkalım. Şöyle dışarı doğru ee, gezelim. Biraz ortamı görün. Evet. Mehmet'im kar yağdı gene ya. Deli Mart geldi Mehmet'im. Evet. Komşumuzun oğlu abi gene kar yağdırıyor. Mehmet'im iki gün sonra kalkar bu kar. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bayağı bir kar var. Maşallah. Diz boyu. Buradan. Kapattın mı? Çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaş, arkadaşlar Allah herkese hayırlı komşu nasip etsin. Dün rica ettim. Tavukları dedim açık bırakacağım dedim. Eğer kapatırsanız sevinirim dedim. Tamam abi tabii ki dediler. Bizim komşunun çocukları güzelce kapatmışlar kümesleri. Evet. Evet. Arkadaşlar. Köpeğimiz. Ne oğlum? Ne oğlum? Ne oğlum? Yedin yemeği. Bunun da yemeğini verdik. Maşallah. Bayağı bir karı gördük bu sene. Bu herhalde artık son kar olur ama iyi yağdı. Çok güzel yağdı. Şuradan hemen kümeslere doğru akalım. Yukarı karışık kümesten beş yumurta aldım. Oranın hemen hemen yarısını zaten sattım arkadaşlar. Yarısından çoğu gitti. Az bir şey kaldı. Evet, aşağı kümeslere geldik. Bunlarda da maşallah gidişat çok güzel. Şuradan hemen kümesin içine dalalım. Evet. Evet arkadaşlar. Rırlarımız, presselerimiz. Evet, şuraya bir mavi yumurtacılar yere yumurta bırakmışlar. Şöyle herhalde. Heh, şimdi gördünüz. Bazen yeni yumurtaya gelenler ulu orta yere yumurta yapıyorlar. Bunu da alırım birazdan. İnşallah arkadaşlar bu ara dörtlü karma hazırlığı yapıyorum. Dörtlü karma aşısı yapacağım. Bunları da size inşallah uygulamalı gösteririm. He, he kızlar. Sizde ne var ne yok? Evet. Nasıl durumunuz? İyi. Evet. Astroloplarımız.
Az kaldı, az sabredin. İnşallah bu bir hafta sonra her şey normale binecek. Vallahi işte arkadaşlar, bu karda kışta mecbur gidip geliyoruz. Mecbur. Yapacak hiçbir şey yok. Evet. Güneş benim gözüme parlıyor ama rırlarımızın suluklarını dışarı aldım. Sularda gene donma olmamış. Hava artık düzeliyor. Evet. Yine bir ablamız var. Takip ediyor. Onun için e, civciv geliştirecekmiş. Yani evde nasıl büyütürüm falan detaylı bilgi istedi. Onun için de bu hafta ben şu anda evde bir otuz kırk kadar, elli kadar civciv büyütüyorum. Onlara neler yaptığımı, onları nasıl geliştirdiğimi, yani aslında videolarımızda detaylı var da belki de nereden baksanız iki yüz video var. Dikkatini çekmemiştir. Ablamız bizi güncel takip ettiği için onun için de bu akşam özel bir video çekeyim. Evde civciv nasıl bakılır? Evde civciv nasıl yetiştirilir? Onun hakkında da size detaylı bilgi vereyim. Hem bilgilerimi ta-, bilgilerimizi tazeleyelim. Hem de inşallah e, beraber bir sohbet ortamı oluşsun. Evet sevgili arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, görüyorsunuz mükemmel bir şekilde kar var. İnşallah bu kar da bereketiyle geldi. Ee, bu sene biraz kurak geçecek gibi geliyor ama yine Allah büyük. Hikmetinden sual e, olmaz diyelim. Allah ne biliyorsa doğrusunu biliyor. Bizim gibi aciz kullara bu kadar nimet çok bile. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.